İtalya'da helikopter düştü, yedi kişi hayatını kaybetti. Kaza dün sabah meydana geldi. Ülkenin güneydoğusundaki Puglia bölgesinde yaşandı. Helikopter Tremiti Adaları'na doğru gidiyordu. Aprisena beldesi yakınlarında düştü. Arama kurtarma ekipleri hemen alarma geçtiler. Helikopterin radardan kaybolduğu yere gittiler ve enkazı buldular. yedi kişiden kurtulan olmadı. Ölenlerin dördü Slovenyalı turist, biri doktor, ikisi ise mürettebattı. Kazaya ilişkin soruşturma başlatıldı. Doğu Afrika ülkesi Tanzanya'da bir, bir uçak göle düştü. Uçak ülkenin en büyük özel havayolu firmasına aitti.
Jamani, jamani, ajali yo, tumepata ajali, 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 Bukoba, Bukoba.
Başkent Darüsselam'dan kalkmıştı. Afrika'nın en büyük gölü olan Victoria Gölü kıyısındaki Bukoba'ya gidiyordu. Bölgede fırtına ve şiddetli yağış vardı.
Jamani, maskini,
Uçak gölün kıyısındaki hava, havaalanına inemedi ve suya düştü.
jamani, jamani, ajali,
Olay yerine acil yardım ekipleri gönderildi. Şimdiye kadar on beş kişi kurtarıldı.
tumepata ajali, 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 Bukoba, Bukoba.
Yerel medyaya göre araçta kırk dokuzu yolcu, elli üç kişi vardı. Ölü sayısı hakkındaysa henüz açıklama yapılmadı.
Jamani, maskini, jamani, jamani, ajali.
Irak'ın kuzeyindeki Duhok kentinde akaryakıt tankerinde patlama meydana geldi. Çok sayıda yaralı var. Duhok, Türkiye sınırına sadece birkaç kilometre uzaklıkta. Olay gece yaşandı. Akaryakıt tankeri infilak etti. Olay yerine polis ve acil yardım ekipleri sevk edildi. Patlamada ölen olmadı ancak on üç kişi yaralandı. Aralarında beş de güvenlik görevlisi var. Yaralılar hemen hastaneye kaldırıldılar. Olayın sebebi araştırılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Oklahoma ve Texas eyaletlerini hortum vurdu. Bir kişi öldü, on kişi yaralandı. Hortumun etkili olduğu anlar amatör kameralara yansıdı. Görüntüler sosyal medyada yayınlandı. Oklahoma'ya Oklahoma Başkanı McCurtain ilçesinde bir kişi hayatını kaybetti. yedi bin nüfuslu bir başka ilçede ise bir kilise, bir tıp merkezi ve bir okul yıkıldı. Hortum Texas eyaletinde de etkili oldu. En az elli ev hasar gördü ya da yıkıldı. on kişi yaralandı. Yaralıların ikisinin durumu ağır.